Namaz ayeti de öyledir. Çok ilginç. İnsanı kötülüklerden alıkoyar. Ha, gerekçesi içinde. Neden ya Rabbi? Ne olacak salat? Salat neden? Kötülüklerden alıkoysun diye. O zaman dönüp insana şunu sormak lazım. Allah namazı kötülüklerden alıkoysun diye emrediyor. Fakat senin namazın seni kötülükten alıkoymuyor. Şimdi yanlışlık nerede? Bunu sormak lazım. Rabbimiz orucu sorumluluk bilinciniz oluşur ve artar diye emrediyor. Fakat oruçtan evvel senin sorumluluk katsayın oruç bittikten sonra aynı, sonrasıyla aynı. Hiçbir şey değişmemiş maşallah. 30 gün oruç tuttuğunu düşünüyorsun ama 30 gram sorumluluk bilincine bir ilave gelmemiş. Yanlışlık nerede? Yanlışlık bunun neresinde? Bir yanlışlık var. Allah da dersen o senin sorunun. Rabbinle hesaplaşırsınız. Ama haşa Rabbimizde yanlışlık yoksa, bu emri veren Rabbimizde, o zaman yanlış tek taraf var. O da sensin kardeş.